Teşekkür ediyoruz. Çok naziksiniz, sağ olun. Şöyle çek bakalım. Hadi.
Hazırız Sayın Bakan. Sağ ol Sayın Bakan.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol Sayın Bakan.
Ben de koştum maratonu. Merhabalar. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet. Afiyet olsun. Hatta bana sen. Evet. Pilav alayım az bir şey. Afiyet olsun. Sağ olun.
Arkadaşlar görüntüyü alalım, ayrılalım sonra.
Buyurun arkadaşlar. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Tabii siz değerli arkadaşlarımız, ülkemiz için değer üreten, alın teriyle, tüm çabasıyla katma değer üreten, ürün ortaya koyan arkadaşlarımızsınız. İnsanımızın refahında sizin payınız çok ama çok kıymetli. Bunu hakikaten her bir emekçi kardeşimle buluşmamda, sizlere bu anlamdaki çabanızda, gayretinize şahit olduğumda bir kez daha görüyorum. O yüzden ülkem adına, ülkemin yarınları adına sizlerin değerinizin, kıymetinizin çok ama çok farkındayım. O yüzden her birinize Rabbim sizlerden razı olsun diyorum. Tabii sizin bu emeğiniz, bu alın teriniz elbette bireysel anlamda belki sizin burada çalışmanızla oluyor ama aynı zamanda sizin aileniz, çocuklarınız, onları da ben bu emekte, bu katma değerde birer kahraman olarak görüyorum. O yüzden sizleri ve ailelerinizi, çocuklarınız da dahil olmak üzere tebrik ediyorum. Tabii ki burada hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın engin vizyonu öncü bir faktör ama bu başarılar, bu anlamda Türkiye'nin ekonomik büyümesi, sanayideki büyümesi, ihracattaki gelişimi siz olmadan olmaz. O yüzden biz ülkemizdeki tüm emekçi kardeşlerimizle gurur duyuyoruz. Ve onun için sizin bu anlamdaki emeklerinizin karşılığını en güçlü şekilde karşılama adına, ortaya koyma adına, sizin bugününüzü, yarınınızı teminat altına alma adına hem ilgili kurumlarımız çalışıyor, hem de hükümetimiz bu anlamda hassasiyetini en üst düzeyde yeni çabalarla, yeni çalışmalarla, işte ücret düzenlemeleriyle, çalışma hayatı düzenlemeleriyle ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Şundan hiçbir zaman şüpheniz olmasın. Bugüne kadar hükümet olarak hep çalışanın, emekçinin yanında olduk. Şartlar ne olursa olsun. Emekçi kardeşlerimizin hakkını en güzel şekilde koruma adına, onları mağdur etmeme adına yanınızda olduk. Allah'ın izniyle yine şartlar ne olursa olsun, dünyanın konjonktürü, ekonomik durumlar ne olursa olsun, hep hükümet olarak, sizlerin kardeşleri olarak yanınızda olmaya devam edeceğiz. Tabii bir seçim sürecindeyiz. Ama şunu lütfen iyi bilin. Ben bugün aranızda hem bir bakan arkadaşınız olarak varım, Gençlik Spor Bakanı olarak ve hem de İzmir Milletvekili adayı olarak huzurunuzdayım. Ama inşallah bundan sonra bir kardeşiniz olarak bu ziyaret seçim dönemine mahsus bir ziyaret değil. Bundan sonra yine sizlerle aynı sofralarda buluşmaya, dertleşmeye, kucaklaşmaya devam edeceğiz. O yüzden bu bir tanışma toplantısı. Aynı zamanda tabii ki on dört Mayıs artık dört gün süremiz var. Bu sürede de sizlerden en güçlü şekilde desteğinizi talep ediyoruz. Hem bugüne kadarki kazanımlarımız adına, hem bundan sonraki süreci birlikte yönetme, bundan sonra ülkemizin yıldızını sizlerle birlikte daha da yükseklere taşıma adına hem Sayın Cumhurbaşkanımız için hem İzmir'de AK Partimiz için, tüm aday arkadaşlarımız için sizlerden destek talep ediyoruz. Ve inanıyoruz ki bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sizler bizlerle birlikte bu yolu yürüyeceksiniz. Evet. İnşallah sizin güçlü desteğinizle ve milletimizin teveccühüyle on dört Mayıs sonrası yeni bir dönem başlayacak ve emekçiler adına, üreticiler adına, ülkemin gençleri, kadınları adına daha güçlü Türkiye'yi inşaya birlikte devam edeceğiz.
Ha tamam, sen gel yanıma şimdi.
Pardon Sayın Bakanım. Hazır.